Bu iş bitmiştir. Bir dakika. Bana ustabaşı Kamil'i çağırın. Ha, evet, siparişlerin saat tam 4'te hazır olması lazım. Teşekkür ederim.
Merhaba Mahir abi.
Oo, merhaba, gelsene.
Babamı görmeye geldim.
Odasında.
Okul işi için biraz para isteyecektim.
Nasıl okul vaziyeti?
Hiç sorma, felaket! Karne toto kağıdı gibi sıfırla dolu.
Eğer para almak istiyorsan babana bundan bahsetmesen iyi olur.
Deli misin be Mahir abi? Ben işimi bilirim, hadi eyvallah.
Eyvallah. Ben bilirim, ben bilirim.
Ulan bana bak, bu senede çakarsan gebertirim seni.
Allah korusun babacığım, olur mu hiç öyle şey? Direkt geçiyorum bu sene.
Bakalım, göreceğiz.
Baba, bir şey isteyecektim de senden.
Bırak ulan yağcılığı, ne istiyorsun söyle.
Biraz para, yani okul için. Bazı kitaplar alacağım da, ders kitapları babacığım.
Lan ne bitmez ders kitabıymış bu. Gün geçmiyor kitap alıyorsun. Hiç karne almaz mısın sen?
Alırız, alırız babacığım ama hoca yok da ondan alamıyoruz. Ne de olsa özel okul bizimki.
Hadi hadi bırak şimdi dilenci duasını. Kaç para istiyorsun?
1500 yeter.
Yuh!
1000 olsun babacığım.
Ulan okul kitapları bu kadar pahalandı mı?
Ama sen 500 ver, ben kullanılmış kitap alırım. Yetmez ama neyse. İdare ederiz. Çok sağ ol babacığım, sağ ol.
Boyumu kısa, aklımı çoktur. Ah benim bilmediğim yoktur. Boyum kısa, ah aklım yoktur. Vay benim bilmediğim çoktur. Aldatırım, ben aldanmam. Küçük beyler mantara basmam. Aldatırım, ben aldanmam.
Her zamanki gibi güzel.
Hanım, dolma yutmam.
Buyurun efendim, emriniz?
Viski.
Baş üstüne.
Aldanmam, cici beyler mantara basmam.
Buyurun efendim.
Girin.
Merhaba dünyanın en güzel kızı.
Oo, merhaba tatlı çocuk.
İstanbul'da seni aramadığım pavyon kalmadı.
Boşuna aramışsın, 7 aydır yoktum. Dün döndüm Beyrut turnesinden.
Öyle mi?
Özledin mi beni?
Hem de nasıl? Demek Beyrut'taydın. Ne hediye getirdin bakalım bana Beyrut'tan?
Hediye mi? Aa, hediye! Evet, bir hediye getirdim sana. Hem öyle bir hediye ki görünce bayılabilirsin.
Yok ya, sahi mi? Ne getirdin söylesene.
Yo, hemen söylersem tadı kaçar. Akşam nasılsa beraberiz. O zaman veririm. Hadi çöz şu arkamı.
Hediyem nerede? Eve geldik işte, ver artık.
Acele etme. Özledin mi beni?
Evet, evet, hem de çok.
Demek özledin ha?
Ha.
Beni öpmeyecek misin?
Tabii, tabii öpeceğim.
Bayılıyorum sana. Yaşın küçük ama tam bir erkeksin.
Evden pek karışmazlar bana, bilirler. Eğer kafam kızarsa çeker giderim.
Bilmez miyim? Hadi gel.
Nereye?
Hediyeni görmek istemiyor musun?
Ha, hediyem, tabii.
Nasıl, beğendin mi?
Neyi?
Bebeği.
Ha. Ama ne güzel şey. Ha? Allah bağışlasın. Bir bebeğin olduğunu bilmiyordum.
Eh, öğrendin işte.
Çok tatlı şey. Anam anam anam, tıpkı sana benziyor. Anam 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 anam.
Biraz da sana.
Neden bana benzesin? Anam anam anam.
Bebekler babalarına da benzerler de ondan.
Canım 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 canım. Hı? Ha? Anlamadım.
Ah, artık anlasan iyi olur. Bu senin çocuğun, yani ikimizin.
<laughs> Daha neler?
Beyrut'a giderken senden hamileydim. Leman'ı orada doğurdum. Ah, adı Leman. Canım benim, bir tane.
Yo, hayır.